İzmir zelzelesi münasebetiyle bu risale telif edildi. Birinci sual. Bu büyük zelzelenin maddi musibetinden daha elim, manevi bir musibeti olarak şu zelzelenin devamından gelen korku ve meyusiyet, ekser halkın ekser memlekette gece istirahatini selbederek, kaçırarak, gece uykularını kaçırarak dehşetli bir azap vermesi nedendir? Şimdi mesela biz ekseriyetle yanlış bazı şeyleri mülahaza ediyoruz, anlıyoruz. O da şu: sokakta bir insan öldürülmüş görsek, birisi de onu öldürdü, kaçıyor. Öldürülenin de geride bıraktığı üç çocuğu ve bir hanımı onun başında ağlaşıyor. seksen bir milyon insana sorsak ki ya acınacak durumda kim? seksen bir milyon istisnalar olur da o yerde yatana acır. Ona feryadı figan eder. Halbuki esasen hakikaten acınacak olan onu katledendir. Çünkü ebedi bir hayatını mahvedip etmemek durumu var. Maktulün çok az bir zararı var. Suriyeliler, aynı yönden devam edelim. Suriyeliler buraya geldi. Kardeşlerimiz on sene önce muhacir olarak sıkıntıya düşmüş. Bir onlar sadece evlerini kaybettiler, tarlalarını, düştüler bizim memlekete. Esas biz zannediyoruz ki onlar imtihana tabi tutuldu. Bir sokakta iki tane muhacir kardeşimiz, esas imtihana tabi tutulanlar, ensar olmak durumunda olan bizler. Bak gene imtihan. Ya büyük bir imtihana tabi tutuldu. Hayır, imtihana o sokaktaki seksen tane hane tabi tutuldu. Nasıl muamele edilecek? Aynen öyle de zelzelede vefat eden, göçük altında kalan kişi malıyla, canıyla ileride bahsedilecek. O ayrı bir küçük bir imtihan oldu geçti. Esas imtihan bu yanda deprem hakkında ileri geri konuşanlar ve deprem hakkında yanlış beyan edenler ve sürekli ve kâlel insanu mâ leha, ve insan der ki ne oluyor? Nedir bu, nedir? Bu sarsıntı nedir? İşte bu gece sokağa çıkıp istirahatini selb edilenler esas imtihana tabi tutuluyor.